Arkadaşlar bu videoda çukur ve tümsek ayna ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde: odak uzaklığı F olan çukur aynada K noktasında bulunan X cismi sabit V hızı ile L noktasına geliyor. Buna göre görüntünün yere göre hızı kaç V olmalıdır? Şimdi bakacak olursak arkadaşlar buradaki K cismi şurası odak olduğuna göre şu an için 1,5 F'lik bir mesafede bulunmaktadır. Cismin bulunduğu yer ile görüntünün bulunduğu yeri şuraya tablo halinde yazmaya çalışalım. Başlangıçta cismin yerinin olduğu yer arkadaşlar 1,5 F'tedir. Bu durumda görüntünün yeri nerede olmalıdır deyip bir yerini konuşalım. 1,5 F'teki bir cismin görüntüsü arkadaşlar merkezin dışında ters bir şekilde çizilip bunun boyuna h diyecek olursanız bunun boyu 2H'tır. Şu an görüntünüz yer olarak arkadaşlar 3F mesafesinde olmalıdır. Şimdi siz V hızıyla cisminizi L noktasına getirdiğiniz zaman, bakın L noktasına geldiği zaman cisim buradan buraya geldiği zaman F bölü 2'lik bir mesafeye gelmiş oluyor. F bölü 2'lik mesafe demek 0,5 F demektir. Biz biliyoruz ki cismi tepe ile odağın arasına koyduğunuzda görüntü aynanın arkasına kaçarak boyunu uzatıyordu. Buradaki boyunuz H kadarsa buradaki boyunuz arkadaşlar 2H olmalıdır. Şimdi dikkat edecek olursanız ben cismi L'ye getirdiğimde, yani 0,5 F'e geldiğimde görüntü aynanın arka tarafında F'ye gitmişti. O zaman görüntünün yerine de arkadaşlar eksi F diyecek olursak ne kadar değişim olduğunu bir kontrol edelim. 1,5 F ile 0,5 F arasında arkadaşlar yaklaşık olarak düşünüldüğünde 1 F kadarlık bir değişim söz konusudur. Görüntünün yerine bakacak olursanız 3F ile eksi F arasında arkadaşlar 4F'lik bir değişme söz konusu olacaktır. 4F ile F arasındaki ilişkiyi yorumladığınızda F'deki olaya V hızı diyecek olursanız 4F'lik mesafede hızınızın 4F olması beklenmektedir. Burada arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Cismin başlangıçta 1,5 F olduğu yerde son durum 0,5 oluyorsa aradaki değişim F kadardır. 3F ile eksi F arasındaki aradaki değişim 4F kadardır. F kadarlık duruma V hızıyla hareket etti derseniz 4F'lik durumda hızınız 4V olarak gelir.
Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Odak uzaklıkları F1 ve F2 olan çukur ayna ve tümsek ayna sisteminde I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre aynalar arasındaki uzaklık F1 ve F2 cinsinden nedir? Şimdi arkadaşlar burada birinci çizilen aynada tırtıkların bu tarafta olduğunu görüyorsanız bu ayna çukur aynadır. İkinci aynaya bakacak olursanız bakın tırtıkları içeriye merkeze doğru çizmişler. Bu aynanın modeli ise tümsek aynadır. Şimdi sizin asal eksene paralel gelen bir I ışınız bulunmakta. Eğer şu ayna sistemde olmasaydı bakın bu gelen ışın şu şekilde ilerleyecekti. Bu nokta arkadaşlar birinci aynanın odak mesafesi olacaktı. Demek ki şurası birinci aynanın arkadaşlar odak uzaklığıdır. Ancak tümsek aynaya gelen bu ışın çarptıktan sonra paralel gittiğine göre arkadaşlar şurada kalan mesafe ikinci aynanın odak mesafesidir. Bize aynalar arasındaki uzaklık yani şuradaki mesafe soruluyorsa biz burada D'yi bulurken arkadaşlar toplam dediğimiz F1 değerinden F2 değerini çıkarttığımızda aynalar arasında kalan mesafeyi bulmuş oluyoruz. Bu çizimler arkadaşlar dikkat edelim. Geldik bir diğer soruya. Asal eksenleri çakışık X ve Y çukur aynalarına bir I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Aynaların odak uzaklıkları eşit ve F olduğuna göre I ışını nasıl bir yol izler? Şimdi sistemde iki tane çukur ayna bulunmaktadır arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen bir ışının geçmek istediği yer arkadaşlar odak noktasından geçmek isteyecektir. Odak noktasından geçerek arkadaşlar Y aynasına ulaşan bu ışın ne kadar uzaklıktan gelmiştir? 2F'lik uzaklıktan Y aynasına gelmiştir. 2F demek bu noktanın Y'nin arkadaşlar merkezi, bu noktanın X'in ise odağı olduğunu söyleyebilirsiniz. Merkezi noktadan gelen ışın aynaya çarptıktan sonra kendi üzerinden arkadaşlar geriye doğru dönmek isteyecektir. İşte ışının izlediği yol bu şekilde olmalıdır. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Düzlem ayna ve odak uzaklığı F olan tümsek aynadan oluşan şekildeki sistemde I ışını nasıl bir yol izler diye sorulmuş. Şimdi odak uzaklığınız F kadarsa arkadaşlar bakın şurası F kadar. Altta da şöyle bir bilgi tanımlaması yapılmış. FT uzunluğu TK uzunluğuna eşit. Şurası da F kadar. O da KL'ye eşit. O da LM'ye eşit. Şimdi düzlem aynaya gelen ışın 2F uzaklıktan geliyorsa görüntüsü de 2F'den geçecek şekilde arkadaşlar oluşmalıdır. Bakın şimdi bu taraftan gelmek isteyeceksiniz. Ancak tümsek aynada biliyoruz ki ışın bu tarafa geçiş yapamıyor.
Bu noktaya çarptıktan sonra tümsek aynanın odağından geldiğiniz için arkadaşlar odaktan gelen asal eksene paralel bir şekilde ilerleyecektir. Burada düzlem aynaya 90 derece çarptığı için bu sistemden arkadaşlar geri dönecektir. Lütfen bu çizimlere dikkat edelim. Bir sonraki videoda arkadaşlar kırılma ünitesiyle devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.